Ders başlıyor.
Okula gelmeyi özledin mi?
Evet.
Ne kadar çok özledin?
Çok.
Özledin mi okulu?
Özledim.
Peki ne olmak istiyorsun büyüyünce?
Mucit.
Hayırlı uğurlu olsun yeni iki bin yirmi bir iki bin yirmi eğitim öğretim yılının hem size hem de bize hem de ülkemize hayırlı olmasını Rabbimden diliyor. Ee, inşallah başarılarımızın da bu yılla beraber hep beraber görmek dileklerimi ifade etmek istiyorum. yirmide başlayan ve iki bin yirmi birde devam eden ve anormal bir süreç olan, normale dönmek için çok gayret sarf ettiğimiz çok önemli bir pandemi dönemi atlattık. Sadece biz değil, hem dünya atlattı hem de ülke olarak bizler atlattık. Bu normale dönüşün çok kolay olacağını düşünmüyorum. Çok normal bir sürecin, e, kolay bir şekilde geçileceğini şimdi biz okulu özlediniz mi diye soruyoruz sevgili, e, miniklerimize. Ama geçen yıl hiç okulu görmeden bitirdiler. İkinci sınıfa geliyorlar. Dolayısıyla bu sürecin, bu adaptasyon sürecinin çok kolay olmayacağını tahmin edebiliyorum. Siz değerli velilerin ve biz yöneticilerle olduğu gibi sayı, çok sevgili öğrencilerimiz için de kıymetli öğrencilerimiz için çok zor olacağını düşünüyorum. Ama biz bu süreçte iyi bir şekilde benim ilçe Milli Eğitim Müdürümüzün ifade ettiği gibi gerçekten hem yöneticiler olarak hem halk olarak hem de ülke ve millet olarak ve tüm dünya pandemide pa-, ayaklandı ve herkes kendi tedbir ve önlemleriyle birlikte bugün açılışı yapabiliyorsak eğer eğitim öğretim yılını bu tedbirler sayesinde buraya gelebildiğimizi unutmamak lazım. Yani alınmış olan tedbirler ve, e, ba-, elde edilen toplumsal aşılama dahil olmak üzere bağışıklık sistemindeki o belli bir yüzdeyi yakalama gayret ve çabalarıyla beraber ancak bu kadar riskli olan bir karar verip yüz yüze eğitimin başlaması sağlanabiliyor. Ve bu açıdan bakıldığında biz bu süreçte belki işte okulların pa-, tadilatı, tamiratı, yeni okullar, işte boyası, badanası, belki dezenfeksiyonu dahil olmak üzere bu süreçte birçok hazırlıklar yaptık ama en önemli hazırlığın anne babaların ve öğretmenlerin ve biz yöneticilerle birlikte gençlerin mutlaka aşı olmaları ve bu tedbirli olmaları çok kıymetli bir önem arz ediyor. Bazılarının bu konudaki çekincelerinin ve bazı çekinceli ifadeleriyle birlikte aşı yaptırmamalarının bir hekim olarak, bir doktor olarak gerçekten çok anlam veremediğim davranışlardan bir tanesi. Aşı karşıtlığını belli konular üzerinden ortaya konulabilir, komplo teorileri ortaya konulabilir ama eğer bir pandemi varsa ve bir virüs varsa ve aşı, e, Bulmak için gayret sarf eden, aklını kullanan bir insanoğlu varsa ve bu konuda da başka bir argümanı olmayan maske, mesafe ve hijyen, temizlikle beraber fiziki şartlardaki gayret ve çabalarıyla mücadelesini veren bir insanoğlunun aklıyla yapabileceği en iyi şey yıllardır, belki onlarca yıllardır son yüz yıla girerken aşı ve bulmuş olduğu ilaçlarla beraber gelişen bilim ve teknolojiyle elde edilen bu metotlarla ancak ve ancak hastalıklara karşı mücadelesini vermiş ve şimdiki bir pandemiye karşı da yine bu mücadelesini veriyor. Dolayısıyla bin dokuz yüz yılların başında otuz otuz beş yıl olan ortalama dünyadaki yaşama ömrünün bugün yetmiş yıla çıkmışsa eğer dünyada, bu ortalama yaş ömrüne gelirken de bu tedbirlerle beraber kullanılan aklın ve ilaçların ve aşılarla birlikte gelişmiş olan sağlık sisteminin etmiş olduğu bir e, büyük bir nimettir. Ve Allah'a hamd ediyoruz ki aklımıza vermiş ve bu aklı kullanarak da bu akılla birlikte bilim ve teknolojiyle de sağlıkta da bu noktalara gelmiş bir dünyada yaşıyoruz. Hamd ediyoruz. Ama şimdi bunu yapmamak hem sevgili çocuklarımızın yüz yüze eğitimini engelleyeceği gibi sosyal hayatları engelleyecek ve bu ülkelerin milli ve manevi değerleriyle birlikte, bakın çok net söylüyorum. Çünkü sosyalleşmek, yüz yüze olmak, toplum hayatına karışmak, çocuklarımızın okulda yüz yüze eğitimde bulunması, insanların düğünde, dernekte belli yerlerde olması, insanların düğününde ve cenazesinde olmamak gibi gerçekten milli ve manevi insanı insan yapan değerlerden uzak tutan bir pandemi sürecini tekrar yaşamamak için, tekrar kapanmalara gitmemek için herkesin aşı olması gerektiğini, çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Ee, özellikle de okullarımızın tamamını yapıp Milli Eğitim Müdürümüzün ifade ettiği gibi tekli eğitime geçen e, için gayret sarf ediyoruz. Bir lisemizin ve Mimar Sinan Şifa'daki okulumuzla beraber inşallah bunlara geçeceğiz. Elimizden gelen gayreti gösteriyoruz.
Toplumun Covid'den kaynaklanan bu olumsuzlukları gidermek için gayret ettik. Ve çok şükür bugün onun neticesini aldık. Okullar açıldı, öğrencilerimiz okullarıyla, öğretmenleriyle, öğretmenlerimiz de öğrencileriyle buluştular.
Başarılar diliyoruz.
Ellerimizi sabunlu suyla yıkamayı hiç ihmal